Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gayış paket konetle polislerden kaçacağız arkadaşlar. Şimdi geçelim, bir modifiye edelim değil mi arkadaşlar? Renkler diyelim. Kırmızı olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Rüzgarlı keki numara. Zaten pahalı, ne gerek. Evet arkadaşlar, hadi geçelim. Yağmurlu havada. Arkadaşlar, isterseniz bunu Toyota Supra'yla da yapabiliriz bu seriyi. Kanalıma like atıp abone olun lütfen. Otomatik diyelim. 3 polis. Kaçıyoruz arkadaşlar. Bismillah. Bu ne ya? Heh. Görev başarılı. İngilizce var ya. Konet. Bas, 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 bas. Geliyorlar. Annemin akıyor. Hey, hey, hey. Uf. Şimdi Factory iş başında arkadaşlar. Sertçe öyle bir dönüş yapacağım ki. Anam, polis geldi. Geri geri geri. Hocam ama yok artık yani. Lan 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 lan. Doğru ya, 3 polis olduğunu unutmuşum. 2 polis zannediyorum. Kaç kaç kaç. Lan. Dön buradan. Arkadaşlar, sizce Laç oynayayım mı? Eğer bu seriyi devam etmemi istiyorsanız like atın. Eğer yani Laç oynamamı istiyorsanız da yorumlara yazın. Uçtum anam. Aga be. Dön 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 dön. Nitro vakti.
Geri gel. Arkadaşlar zaten Doblo'yla da böyle olmuştu. Bu normal yani artık. Aynı yani oyunun yapımcısından oynuyorum. Ne yapabilirim? Kamyon sürüyorsan sür. Ne yapayım? Evet arkadaşlar. Geri vitese takmış. Şöyle bir turboya basalım, bir polislere fark atalım. Hocam ama haksızlık. Arkadaşlar ben ilk basıp turboya basmıyorum. Ben bastığım zaman bir şey demiyorum. Kone. Bak burada keseceksin. Ana. Döndük. Arkadaşlar bunu bilerek yaptım. Polis nasıl uçtu gördün mü? Gidiyoruz. Uçtuk. Uçarak geliyoruz. Hocam ama max 190 basıyor diyorsunuz. Araçta burada 200'e çıktım ben. Ama hocam yavaş yani ama ya. Geri geri geri. Sıkıştırma. Hayır. Evet arkadaşlar. Çıktım çıktım. Çabuk. Ne ya? Lan gitmiyor. Hayırdır lan bize? Burada konet var. Hayırdır oğlum. Konet daha. Arkadaşlar D'yi alana dek görüyorsunuz yani. Oyundaki o kadar şanzımanlar berbat ki. Abi D'yi alana dek polisler geldi. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Kanalıma like atıp abone olun lütfen. Arkadaşlar oyun hata verdi galiba. Mami Games'ten oynuyoruz oyunu. Çok teşekkür ederim. Sağ olsunlar.
Arkadaşlar bir jipe döndürmemiz yok mu bunu? Ha. Jipe döndü. Hava güneşli olsun.
Merhaba Bravo miniklerim. Dehşet yoluna hoş geldiniz. Eğlenceye hazır olun. Sakın utanmayın. Sıranın başına.
Arkadaşlar, çok özür dilerim o hatayı yaptığım için. Kusura bakmayın. Birazcık kendi saflığım da var. Yani oyun atmadı. Oyunun bir suçu yok. Şimdi ben sakince gideceğim. Şuradan bir drift atacağım. Bu jip gibi Connect'imizle Connect uçuyor. Dönüyor. Ve kaçıyoruz. Arkadaşlar, gerçekte de bu araç böyle yağ gibi akıyor. Arkadaşlar, benim eski okulumda müdür yardımcısında vardı. Araca LPG taktırmış, seke seke gidiyordu araç. Hatta biz arkadaşlarla Bismillahirrahmanirrahim diyorduk. Müdürün aracı zıplayarak gidiyor. Şimdi geri geri kaçma vakti. Harmanım, baba nerede çarşafım, gördüğüm bu paketler benim dermanım. Aşağı atla. Aşağı atlasana abi. Abi adam geldi ya, adam geldi. Polis dibimizde, kaç. Arkadaşlar. Yuhuu. Ani villa Tokyo. Yani buradan Connect alacaklara sesleniyorum. Connect almayın sakın. GLX paketi alabilirsiniz de. Sakın normal paketini almayın. Anam. Hocam araç ama öldü ya, öldü ya. Yuhuu. Dört ayak üstüne düşen. Arkadaşlar, bu seriyi Volkswagen Caddy'yle de yapabilirim ya da Toyota Supra'yla da yapabilirim. Yani siz karar verin ona da. Bana ne abicim bunu? Tipi. Evet, dönüyoruz. Şimdi gazı kökleme vakti.
Arkadaşlar, Ford Connect'e Volvo freni takmışlar. Bakın şimdi. Kaç km hızla gittiğimi görüyorsunuz zaten şu 310'luk ibrede. Ama hocam uçarak geldim. Polisler gibi. Evet arkadaşlar, şimdi şu 310 yazan ibrenin ortasındaki kırmızı yazıya bakın. Adamlar Volvo freni takmış ya. Geri geri gel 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 gel. Relax. Bismillahirrahmanirrahim. Eşheden la ilahe illallah. Arkadaşlar. Dön atla. Arkadaşlar, kediler dört ayak üstüne düşer ya. Bu da hep dört ayak üstüne düşüyor. Ve hala parçalanmadığı için şanslı. Yani şuradan yola atlayalım. Harmanım amanım çarşafı gördüm. Dermanım yok yavaş yavaş. Arkadaşlar, bunu belki Tofaş Kartal'la da yaparım. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.